Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. İki gün önce düzenlenen Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi temel atma merasiminde Cübbeli Ahmet hocamız çok önemli konulara değindi. Fetö bitti, dinler arası diyalog ve ekümenik projesi bitmedi. Biz müdahale etmeseydik Mahmut Efendi Hazretlerimizin cenazesini bile Çavuşbaşı'nda defnederek insanların Fatih'e gelmesini engelleyeceklerdi. Gerçekten de çok doğru kardeşlerim. Bunlar yüzyıllar öncesinden belki de yapılan planlar ve projelerdi. Cübbeli Ahmet hocamız her zamanki gibi tam isabet on ikiden vurdu. İnsanların bir araya geleceği sohbet merkezlerine ihtiyaç var. Allah Celle Celaluhu buraya bize nasip etti, ihsan etti. Meşayihimize, büyüklerimize ve patrikhaneye de çok yakın. Mahmut Efendi Hazretlerimiz boşuna buyurmamıştı. Kabrini bana yakın yerden al, mezarda bana tefsir okursun demişti. Hocamız, gül hocamız, senin dikenlerin, karanlıktaki düşmanların çok olsa da gülün değerini, kokusunun nereden geldiğini bilen ve sevenler bilir. Doktoru Mahmut Efendi Hazretlerimize, efendim göz damarlarınız kurumak üzere artık kitap okumanız yasak dediğinde Efendi Hazretlerimiz Ahmet hocamıza dönerek, duydun mu Ahmet, artık gözlerim sensin buyurdu. Ahmet'in ilmini bir gemiye yüklesen o gemi batar buyurdu. Benim Ahmet'im şeriatsız iş yapmaz buyurdu. Ben aynı ilmi verdim, herkes kaşık ile aldı, Ahmet kepçe ile buyurdu. Ahmet'e dua edene duacıyım dediği Şeyhimiz Mahmut Efendi Hazretlerimiz kendisine olan saygınlığı iflas etmiş, yalanla şirin dilli maske ile saygınlık kazanma gayretinde olanlar, güneşe kendini gösterme cesareti olmadığı gibi, kendini mahkum ettiği karanlık dünyadan güneşe meydan okuyan siyaha boyanmışların sözlerine itibar ederek doğru insanı yanlış tanımayalım. Şeytan ile Rahman birbirine zıt iki kavramdır. Hocamız bizim hocamızdır. Bilmeliyiz ve idrak etmeliyiz ki kendisinin aleyhine konuşanlar ya şeytana uyanlardır ya da bizzat şeytanın ta kendileridir. Hocamızı kimseye yedirmeyiz. Hocamız bize Mahmut Efendi Hazretlerimizden yadigardır. Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi temel atma merasimi gerçekleştirildi. Hayder Şeref Başkanı Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, değerli babaları Yusuf amcamız, Recep Eryiğit Hoca Efendi, Mehmet Ali Hoca Efendi, Mustafa Özsimşekler Hoca Efendi, Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca Efendi, Fatih Kalender Hoca Efendi ve Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya başta olmak üzere Hayder'e gönül vermiş kıymetli dostlarımız merasime katıldı.
Hayder Genel Merkezi'nin bulunduğu sokağa kurulan platformda hem beyefendilere hem hanımefendilere Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'nin tanıtım videosu izletildi. Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya, Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi, Mehmet Ali Hoca Efendi, Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca Efendi ve Cübbeli Ahmet Hoca Efendi kürsüde konuşmalarını gerçekleştirerek Sur içinin manevi önemini ve kültür merkezinin ehemmiyetine değinmişlerdir. Kürsü konuşmalarının ardından inşaat alanına geçildi. İnşaat alanında tekbirler eşliğinde büyükbaş kurban kesildi. Recep Eryiğit Hoca Efendi, şerlerin defi, hayırların fethi ve Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'nin ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem uzun yıllar hizmet etmesi için dua yaptılar. Sonrasında Yusuf amcamız, Cübbeli Ahmet hocamız ve onlarla birlikte hazır bulunan ihvan temel atma butonuna basarak inşayı başlattılar. Bu önemli günde bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli büyüklerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rabbimizden Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezimizin açılış programında da bizleri bir araya getirmesini temenni ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.